Uyanmalıyız.
Biz susarsak batıl konuşur.
Yıllar sonra Barla'da bu çocuk büyüyüp kalemiyle Risale-i Nur'un ilk sayfalarına dokunacaktı. Ama o günü hiç unutmadı. O sesi, o hutbeyi ve babasının o sözünü. Üstad Hazretlerinin Şamlı Hafız Tevfik'e muhabbeti o kadar fazladır ki bir gün şu cümleyi söylemiştir.
Tevfik'im, biliyor musun? Bazen düşünüyorum da. Buyurun üstadım, nedir sizi düşündüren? Eğer cennete bir davet gelseydi, seni almadan gitmezdim.
Şamlı Hafız Tevfik sadece yazmakla değil, araştırmakla da hizmet etti. Şamlı Hafız'ın arkasında görünmeyen ama derinlerde hissedilen bir emek vardı. Zehra Hanım. Kocası yazabilsin diye sırtında odun taşıdı. Bir kalem sayfa döksün diye bir kadın elini taşın altına koydu.
Tevfik yazsın, yeter ki yazsın. Bir kelimeye vesile oluyorsam, o bana yeter.
Onun ismi pek anılmadı belki.
Ama Üstad onu unutmadı ve dualarına hep ekledi.
Risale-i Nur'un telifinin başında o mübarek hanım da vardır. Zehra Hanım.
O, bir kalemin yazabilmesi için odun taşıyan kalptir. Biz onu Risale'nin vefat etmiş has talebeleri içinde duamızda anıyoruz.
Allah ondan ebeden razı olsun. Her kelimenin ardında bir fedakarlık, her satırın arkasında bir dua vardır. Zehra Hanım bu duaların en sessiz ama en kıymetli sahibiydi. Ve bu sessiz duaların yankısı Barla'daki evin duvarlarında bir mektebe dönüştü. İlk nüshalar çoğaltıldı ve artık Barla'daki ışık yavaş yavaş çevreye yayılmaya başlamıştı. Bu ışığın ulaştığı yerlerden biri de Eğirdir'di ve orada bir binbaşı vardı. Çanakkale'de savaşmış, Kafkas cephesini görmüş ama hala içinde başka bir arayış taşıyan bir adam. Hulusi Yahyagil, Üstad Hazretlerinin şeyh mi yoksa değil mi gibi sorularla Barla'ya gidecekti.